Bugün size yevmiyede mal alım ve mal satımı anlatacağım. Nasıl yevmiye kaydı yapacağınızı. Şimdi öncelikle muhasebede bir kural var. Giren borçlu, çıkan alacaklı. Burada görmüş olduğunuz gibi. Giren borçlu, çıkan alacaklı. Bu ne demek? Şimdi size soruyla açıklayayım. Şimdi soruda ne yazıyor? XYZ şirketi 100.000 TL'lik peşin mal aldı. KDV'si de %18. Şimdi ilk yapacağınız şey birinci soruda, yani yevmiye kaydı 1 olur. Yevmiye no'su. İkinci olarak tarihini yazarsınız. Sorudaki tarihi söylüyorum. 3.10.2020. Tarihi buraya yazdınız. Ne demiş? 100.000 TL'lik mal aldık. Bakın mal alımında her zaman 153 ticari mallar ve 191 indirilecek KDV her zaman borçlu olur. Bu değişmez. %53 ve 191 solda borç tarafında, yani her zaman. Nasıl almışız? Peşin almışız. Şimdi giren borçlu çıkan alacaklı dedik. Peşin aldığımıza göre yani biz parayı karşı tarafa verdik. Bizden para çıktı. Bu ne demek? Çıkan alacaklı. O zaman kasada alacaklı oluyor. 100 kasa hesabı. Ne dedik? %53 ticari mallar borçlu. Neden borçlu? Çünkü biz mal alıyoruz. Depoya mal geliyor. Depoya mal giriyor. Giren borçlu. Bu da zaten KDV'si. Giren malın KDV'si olduğu için bu da borçlu oluyor. Bu da kasadan para çıkıyor, alacaklı. Şimdi ne dedik? 100.000 TL'lik mal. Malın fiyatını borç kısmına yazdık. 100.000. İsterseniz böyle virgül atıp kuruşunu da yazabilirsiniz şuraya ama gerek yok yani. 100.000'e %18, 18.000 yapar. İndirilecek KDV 18.000 TL. Kasadan çıkan para 118.000 TL. Şöyle yazdık. Bunu kapatırken gene üstteki gibi tarihi görüyorsunuz nasıl çizmişim. Aynı şekilde buraya da çünkü tarih atılacak ikinci yevmiye kaydında. Aynı şekilde çizip şuraya ne yaptığınızı yazıyorsunuz. Peşin mal aldık. Peşin mal alımı. Ne demiştim?
<clears throat> Bir de anlatıyorum. Bir mal aldık. 100.000 TL'lik. Giren borçlu çıkan alacaklı kuralı. Şöyle odaklayayım biraz. Yani mal aldığımıza göre mal bizim depomuza giriyor. O zaman mal borçlu. Zaten KDV de malın KDV'si, bizim depoya giren malın KDV'si olduğu için o da borçlu oluyor. %53'ün KDV'si her zaman 191'den hesaplanır. Çünkü mal alımında 191 gelir buraya. Peşin mal aldık. Kasadan para çıktı. Çıkan alacaklı diyor. O zaman kasada alacaklı. Mal 100.000 TL'ydi. KDV'si 18.000 TL. Toplam ödediğimiz karşı tarafı 118.000 TL. Şimdi ikinci soruya gelelim. İkinci soruda da şimdi böyle 2 yazdık buraya. Peşin mal satmışız. İkinci soruda. Ben tarihini hepsinin aynı yaptım. Kafam karışmasın diye. Yani soruları ben yazdım da. Ama size soruda hangi tarih veriliyorsa onu yapacaksınız. Şimdi mal sattık. Peşin mal sattık. Ne oldu? İlk önce borç tarafına bakalım. Kasaya para girdi değil mi? Çünkü biz mal sattık, bize para ödediler. Peşin sattık. Kasaya para girdi peşin. O zaman 100 kasa borçlu. Giren borçlu, çıkan alacaklı. 100 kasa hesabı borçlu. Mal sattık. Satılan mallar 600 yurt içi satışlardır. 600 yurt içi satışlar hesabı. Neden alacaklı? Biz mal sattık, mal çıktı, çıkan alacaklı. Bunun KDV'sini hesapladığımızdan dolayı o da 391 hesaplanan KDV. Mal satarken her zaman 391, mal alırken her zaman 191. Bu kural hep böyledir. Ne oldu? Kasaya para girdi, mal sattık. Kasa borçlu oldu, giren borçlu. Mal sattık, mal depodan çıktı. Çıkan da alacaklı oldu. Zaten sattığımız malın da KDV'si gene alacaklıdır. 100.000 TL'lik mal sattık. Her zaman ilk malın fiyatını yazın buraya. 100.000 TL. Malın fiyatını yazdıktan sonra KDV'sini hesaplayın. %18 zaten 18.000 TL yapar. Ondan sonra kasaya giren parayı hesaplayın. 118.000 TL. Sonra gene tarih çizgisiyle kapatıyoruz burayı. Ne yaptık? Peşin mal sattık. Açıklamayı asla unutmayın. Peşin mal satımı.
Ne oldu? Üçüncü yere geçtik şimdi. Üçüncü yemeğe geçtik. Ben dediğim gibi tarihlerin hepsini kafam karışmasın diye soruları ben yazdığım için aynı yaptım. Siz soruda tarih neyse onu yapacaksınız. Diğer soru neymiş? Mal almışız fakat banka hesabından almışız. Şimdi ben ne demiştim? Mal alımında her zaman 153 ve 191 geliyor. İlk önce buraya borca yazacaksınız. 153 ticari mallar, 191 indirecek KDV. Bu aklınıza gelsin. Şöyle kısaltmalı yazıyorum. Anlayın, indirilecek KDV. Bunlar her zaman aklınıza gelsin. Gene anlatıyorum. Mal aldık, depoya mal girdi. Giren borçlu çıkan alacaklı. Şurada bakın yazıyor. Giren borçlu çıkan alacaklı. Bu kuraldır. Giren malın KDV'si de zaten borçlu olduğu için o da borçlu olur. Çünkü depoya giren malın KDV'si bu. Şimdi ne yaptık? Nasıl ödedik? Banka hesabımızdan ödedik. O zaman 102 bankalar yazıyoruz buraya. 102 bankalar hesabı. Bankalar hesabı. Şeyler, mevlalar gene aynı. 100.000 TL. KDV'si 18.000. Burası da 118.000. Şimdi diyeceğimi iyi dinleyin. Burayı gene kapattık. Hop. Buraya da banka hesabından kısaltmalı yazabilirsiniz. Mal alımı. Şimdi dördüncüye geçtik. Size burada soru olarak yazmadım ama çekle alımı göstereceğim. Şimdi çek vererek mal alımı. Şimdi bakın. Muhasebe değilseniz zaten tek düzen hesap planı biliyorsunuzdur. Çekle mal alımında şöyle göstereyim size. 153, 191. Artık isimlerini yazmıyorum. Siz anlayın. 103 verilen çekler. Eksili hesap buraya gelir. Çekle mal alımında. Çek ile mal satımında buraya gene açıklamayı yazdık bakın. Unutmadık açıklamayı. Çek ile mal satımında gene tarihimi attım. YM numaramı yazdım. Mal satımında da gene buraya 600 yurt içi satışlar 391 bunun KDV'si 101 alınan çekler. Bakın size bir kolay yöntem göstereceğim şimdi. Anlayacaksınız. Mal alım, mal satımı gördünüz mü? Ne dedi? Mal aldık dedi. Başına göre yapıştırın buraya. %53 ticari mallar, 191 indirecek KDV. Mal depoya girdiği için biz aldık. Her zaman borçlu.
Ondan sonrasına gelin. Peşin mi? Banka hesabı nasıl? Peşin aldığı için 100 kasa. Banka hesabından alsaydık 102 bankalar. Çek ile alsaydık 103 verilen çekler olacaktı burası. Mal satımı gördünüz. Buraya hemen yapıştırıyorsunuz 600 ve 391. 600 391 yapıştırdın. Peşin mi mal sattık? 100 kasa. Çekle mi sattık? 101 alınan çekler. Bankayla mı sattık? Bankaya mı geldi para? 102 bankalar. Giren borçlu çıkan alacaklıyı oturttunuz mu? Tamamdır. Diyeceğim başka bir şey de kalmadı zaten. Açıklamaları asla unutmayın. Tarih atmayı unutmayın. Kuruşları unutmayın. Kuruşlu da çıkacaktır. Şimdi ben buraya kuruşları silersem, buraya kuruş yazmazsam altında bir hesap olacak bunun. Buraya geleceğim. Atlıyorum 33 kuruş yazacağım. Bu sefer toplayamayacağım. Her zaman şuraya virgül atın, kuruşları yazın. Yani ne olduğunu gösterin. Bu kadardı. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa gene yorumlarda yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.